Aşağıdaki cümlelerin hangisinde soru anlamı zarfla sağlanmıştır? Ne zaman uyudu bu saate kadar uyanamadı? Ne zaman sorusu arkadaşlar. Burada soru zarfı. Bursa seçeneğinde mi edatıyla, Ceyhan seçeneğinde mi edatıyla, Denizli seçeneğinde kaç kitap, üç kitap, beş kitap olduğu için sıfatla, Edirne'de ise kim ifadesinde arkadaşlar soru zamiriyle sağlanmış. İkinci soruda miktar zarfı vardır. Miktar zarfı ne kadar sorusunun yanıtıydı. Ceyhan seçeneğinde biraz uzun tutuyor. Ne kadar uzun tutuyor sorusunun yanıtı biraz miktar zarfı olarak karşımıza geliyor. Cevap C seçeneği olacak. Üçüncü soruda ikileme diğerlerinden farklı bir görevde kullanılmıştır denmiş. Farklı farklı rotalar sıfat, irili ufaklı taş sıfat, on on iki yaşlarında sıfat, ufak ufak hazırlıklar sıfat. Bursa'da ise yalan yanlış anlatmış ifadesinde zarf olarak kullanılmış. Dördüncü soruda birinci cümlede ne zaman sorusuna cevap veren zaman zarfı vardır. Burada son zamanlarda ifadesi. Üçüncü cümlede akşam sözcüğü zaman zarfıdır arkadaşlar. Akşam işlerinden dönen insanlar ne zaman? Akşam doğru zaman zarfı. Dördüncü cümlede zarf görevinde olan bir tane sözcük vardır. Dördüncü cümlede dün kelimesi zaman zarfı olarak kullanılmış. Başka zarfımız yok. Beşinci cümlede fiile sorulan nasıl sorusuna cevap olan yani durum zarfımız vardır. Burada arkadaşlar koşarak sözcüğü. Üçün, ikinci cümlede durum zarfı vardır denmiş. Ancak arkadaşlar sıkıntılı hal kelimesindeki sıkıntılı kelimesi e, niteleme sıfatı olarak kullanılmış. Beşinci soruya baktığımızda hangisinde yer yön bildiren sözcük zarftır denmiş. Aşağı sahil sıfat, içeride hal eki aldığı için isim, dışarıya hal eki aldığı için isim, beriye hal eki aldığı için isim, Edirne'de ise yukarı çıktı, nereye çıktı? Yukarı yer yön zarfı olarak kullanılmış. Aşağı cümlenin hangisinde zaman zarfı yoktur demiş. Adana seçeneğinde dün, Bursa seçeneğinde gelecek hafta, Denizli seçeneğinde yarın ve Edirne seçeneğinde sekiz gibi ifadesi zaman zarfı iken Ceyhan seçeneğinde sabah isim olarak kullanılmış arkadaşlar. Yedinci sorumuza baktığımızda pekiştirilmiş sözcük türü bakımından diğerlerinden farklıdır demiş. Hırslı mı hırslı bir insan, nasıl insan, hırslı mı hırslı pekiştirilmiş sözcüğümüz sıfat. Bursa seçeneğinde bembeyaz hayaller sıfat. Denizli seçeneğinde kıpkırmızı surat sıfat. Edirne seçeneğinde sipsivri ucuyla sıfat arkadaşlar. Cevabımız C seçeneği olacak. Sekizinci soruya baktığımızda hangisinde eylemi miktar yönüyle tamamlayan sözcük yani miktar zarfı vardır denmiş. Biraz yorgundu. Ne kadar yorgundu? Biraz yorgundu. Adana seçeneğinde miktar zarfı olarak kullanılmış. Dokuzuncu soruya baktığımızda arkadaşlar altı çizili sözcüğün zarf olmamasını istemiş. Ne zaman hastaneye kaldırıldı? Bugün zaman zarfı. Güneş doğarken yerimizi alıp uçakların şovlarını izlemeye bekledik. Ne zaman? Güneş doğarken zaman zarfı. Denizli seçeneğinde gece bitiyordu zaman zarfı. Edirne seçeneğinde arkadaşlar hafta sonu bütün ülke etkisini alacak. Ne zaman arkadaşlar? Hafta sonu zaman zarfı olarak kullanılmış. Sağlık durumuna bakılmadan ise durum zarfı olarak kullanılmış. onuncu soruda arkadaşlar bu cümledeki zarfın Türkçe özdeşi aşağıdakilerden hangisidir? Nasıl azalıyoruz? Nefes aldıkça dediğimiz için durum zarfı olacak. Denizli seçeneğinde tempolu yapıyor. Nasıl yapıyor? Tempolu durum zarfı olarak kullanılmış.
on birinci soruya baktığımızda hangisinde soru anlamı zarfla sağlanmamıştır denmiş. Bursa seçeneğinde hangisi getirilmiş sorusunun yanıtı bir isim ya da zamir olduğu için soru anlamı zamirle sağlanmış. A, C, D ve E seçeneklerinde arkadaşlar soru anlamı soru zarfıyla sağlanmış. on ikinci soruya baktığımızda hangisinde altı çizili zarflar, zarflardan hangisi gerektiğinde sıfat olarak kullanılamaz? Yaratıcı görünüyor, yaratıcı insan. Kısa sürdü, kısa insan. Şöyle oturun, şöyle sokak, şöyle durun. Yumuşak görünüyordu, yumuşak e, yastık dediğimde sıfat olarak kullanılırken yarın sözcüğü sıfat olarak kullanılamaz. Bu yüzden cevabımız Bursa seçeneği olacak.